Instant Pot'ta on dakikada taze fasulye yemeği yaptım. Merhaba, Instant Pot'ta taze fasulye yemeği yapıyorum. Cihazımızı sote modunda açıyoruz. Yağımızı ve soğanımızı koyup soteliyoruz. Soğanım sotelendi. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Suyunu da ilave ettim. Bu kadar yeterli. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Buhar çıkışını sealing konumuna getiriyorum. Sote modunu iptal ediyorum. Fasulye ve biber modunu açıyorum. on dakika gösteriyor. Sıcak tutma ayarını kapatıyorum. Evet. Şimdi fasulyemi pişmeye bırakıyorum. Bilenler bilir. Taze fasulye normal düdüklü tencerede çok lezzetsiz oluyor. Diğer tencerelerde ise saatlerce pişirmemiz gerekiyor. İzleyip göreceğiz. Tencere içindeki basınç yeterli seviyeye ulaştı. Şamandıra yukarıya çıktı ve on dakikalık geri sayım başladı. Yemeğim pişti. Buhar çıkışını da venting konumuna getiriyorum. Tenceremin kapağını açıyorum. Tabağa alıp bakayım. Pişip pişmediğini kontrol etmek istiyorum. Gayet güzel pişmiş. on dakikada mucize gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.